Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte noodle'ları tanıtacağım. Bu arkadaşlar sebze çeşidi noodle. Hazır bu. Bu da köri aromalı hazır noodle. Bunlar yani bu aralar virüs olduğu için çok titizlikle yapılıyor. Zaten normalde de öyle. Ama bu noodle'lar Türk markası olduğu için kaliteli. O yüzden gördüğünüz gibi İndomie hatta bunda da yazıyor. Şu yanda arkadaşlar şurada hazırlanışı falan var. Bu 3 defa daha hazırlanıyor. Yani okuyayım size. Açıyorsunuz, soslarını döküyorsunuz. Pişirmeden önce sonra kaynar suyun içine döküyorsunuz. Sonra karıştırıp yiyorsunuz çatalla. Hatta şöyle koyayım bakın. Bu da arkadaşlar bu biraz daha değişik. Bunda böyle sosu döküyorsunuz. Sonra suyu döküyorsunuz, kaynar suyu kapağını bekletiyorsunuz. Kapatıp bekletiyorsunuz. Ondan sonra karıştırıp yiyorsunuz. Biraz değişik ama güzel. Arkadaşlar ben hangisini öneririm? Hatta şöyle 60 gram gördüğünüz üzere. Bu da 60 gram gördüğünüz üzere. Bunlar hatta arkadaşlar şurada gösteriyor. Suyu nereye kadar dolduracağınızı. Bütün hepsini böyle. Burada da var. Nerede? Evet. Şöyle su seviyesi falan diyor. Neyse arkadaşlar bunun çok güzel bir özelliği var. Bunu böyle hazırladıktan sonra bir tabağa döküp de boşuna uğraşmayacaksınız. Bunun içinde yiyebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim hatta. Diyor ki servis çatalı içinde. Hatta şunda da var. Şurada gördüğünüz üzere servis çatalı nerede? Dur. Gördüğünüz üzere orada. Daha şurada gösteriyor. 3 dakikada yapılıyor. Şurada içindekileri falan gösteriyor. Hazır noodle falan. Soslarını. Şöyle. Bence arkadaşlar tarihi de var. Gördüğünüz üzere. Bir de arkadaşlar şurada hangisini daha çok seversiniz? Bardak olarak ben sebzeliği daha çok severim ama normal paket olarak körili. İkisi de çok güzel. Yerli üretim olduğu için çok güzel. İyi. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.